Ali Murat Bucak seçildiği e, takdirde e, Siverek için projeleri nelerdir?
Şimdi çok uçuk açık projeler var. Piyasada işte yapılacak işleri böyle sıralara koymuşlar. Mega projeler falan. Hiçbir şeye gerek yok. Benim en büyük mega projem üç tane. Yol, su, elektrik. Başka mega projem yok. üç yıl içinde Siverek'in yol, su ve elektrik problemi kalmayacak. Ondan sonra yeni projelerimizi açıklarız.
Çok iddialısınız başkanım.
Evet. Öyle olması gerekiyor. Yolu olmayan, suyu olmayan, kanalizasyon borusu olmayan yer yer, foseptik borularıyla çalışan bir ilçe merkezinde hangi projeden bahsedeceğiz? Hamam istiyorlar mesela. Hamama hemen faaliyet almamız lazım. Onun dışında var mı mega proje? Var tabii ki. Bizim bin iki yüz dönüm mesire alanında benim hazırlamış olduğum bir proje vardı. Bugünkü sadece proje bedeli yaklaşık kırk milyon civarıdır. Orada stadyum, Siverek Belediyespor'un altyapısı, voleybol sahaları, halı sahalar, antrenman sahaları ve konaklama tesisleri vardı. Bisiklet yolları vardı, spor alanları vardı. Şimdi ama şehrimizin önceliği, üzülerek söylüyorum, on yıl önce böyle talepler vardı. Böyle istekler vardı belediyeden. Bugün belediyenin istenen sadece üç ana hizmet. Yol, su, elektrik. Benim de en büyük projem yol, su, elektrik. Buradan da bütün Sivereklere deklare edeyim. Böyle bir probleminiz kalmayacak.
Peki kırsal mahalleler için neler düşünüyorsunuz başkanım?
Kırsal mahalleler de artık biliyorsunuz onlar da Siverek'in bir mahallesi. Merkez. Ve orada e, hızlıca yine muhtarlıklarda özellikle kanalizasyon şebekesi, içme suyu ve elektrik. Yani merkezdekiyle aynı. Yani merkezle köyler neredeyse şu anda aynı ihtiyaçlara has. Aynı talepler doğrultusunda biz de pozisyonumuzu alacağız. Oralarda mutlaka birer sosyal tesis, yani hem taziye evi olarak kullanılan, hem düğün, nikah merasimi, işte toplantıların yapılabileceği bir sosyal tesis kırsal alanlarda. Her muhtarlıkta bir tane ve acilen köy işlerinin yapılması.
Doğusu batısı her bir dört yönü, daima aşk, daima millet.